Evet, merhabalar herkese şimdi. Agora'dayız. Smyrna Mezarlıkbaşı tarafında. Girişinde bilgileri bu şekilde görebilirsiniz. Hafiften şöyle tutayım. Burası merkezi bir yerde. Bayağı merkezi hatta. Mezarlıkbaşı'nın hemen kenarında bulunuyor. Çok büyük bir alan. Dışarıdan bakıldığında o kadar büyük gibi görünmüyor. Ama gerçekten bayağı büyük, büyük alan. Smyrna merkez, yani İzmir'in merkezinde bir konumda bulunmakta burası. Bu şekilde. Girişi şuradan yaptık. Turnike çalışmıyordu. Bilet gişesinden biletimizi aldık. Direkt geçtik ama muhtemelen herhangi bir şekilde bir şey olmadan zaten geçebiliriz diye düşünüyorum. Hatta zaten misafirlerin yürümesi için fazla yakınlaştıramıyorum. Şu ileride parmağımın ucunda görmüş olduğunuz yerde alanlarını bırakmışlar. Yani küçük alanlar bulunmakta. Şu taraftan geldim az önce. Burası böyle. Hala sular geliyor buradan. Sular akıyor ama muhtemelen bir kaynağı bulunması lazım tepelerden bir yerlerden. Kaynağın olduğu yerden halen daha sular akıyor. Şöyle bir yürüme yolu yapmışlar antik kentlerde. Burası gerçekten çok güzel. Yani ilk defa geliyorum. O kadar yıllardır buradayım. Burada yaşıyoruz. İzmirliyiz normalde. <laughs> Ama ilk defa geliyorum buraya. Şu içeriği görüyorsunuz. Burası eskiden zaten merdiven şeklinde, zaten direkt belli oluyor. İçeriden böyle giriyorsunuz. Hafif kafayı eğerek girersen daha iyi olur. Şu şekilde. Orada sular akıyor. Buradan böyle giriyorsun. Çok büyük, güzelmiş gerçekten ya. Ya insan gelmeden anlayamıyor buranın nasıl bir yer olduğunu. İlla buraya gelip gezip görmen lazım. Dışarıdan baktığında sadece uç tarafını gördüğümüz için, hani otobüse geçerken, arabayla geçerken sadece uç tarafını gördüğümüz için çok fazla belli olmuyor ne kadar büyük, nasıl bir yer, işte nasıl içerisi falan belli olmuyor ama içerisine girdiğin için de şanslı hissediyorsun kendini. Gerçekten kocaman, çok büyük bir alan olduğunu anlayabiliyorsun. Mesela bakın şuralar zamanla aşınmış. İki basamak şeklinde.
Buraya girdim ama burası çıkışa çıkıyor. Yani az önce geldiğim yere doğru çıkıyor. Buradan zaten şeritler var ileride. Şeritlerin oradan ilerlemek yasak galiba. Evet. Rotalar var. Rotalardan devam ederiz yani. İşaretler var. Buradan girebilirsin, çıkabilirsin diye. Tavanı görüyorsunuz. Tavan yıkılmış. Doğal olarak yüzyıllar öncesinde inşa edilmiş bir alan olduğu için yıkılması normal. Gerçekten içerisi serin. Hava şu an sıcak. Kasım ayında olmamıza rağmen sıcak ama içerisi serin. Şu desenleri görüyorsunuz mesela. Şu giden arkadaş yabancıymış. İrlandalı. Buralar delik delik. Muhtemelen şu taraftan geldik. Muhtemelen bu aralara mum veya aydınlatmayla amaçlı bir şeyler koyuyor olabilirler. Şurada bir giriş bulunuyor. Çok güzel ya. İyi ki gelmişim. Girişi zaten ücretsiz kartım olduğu için girişe ücretsiz kartımı gösterip ücretsiz bir giriş yapabiliyorum. Herhangi bir problem yaşamadan. Bu alanda belirli bir yapılar varmış. Taşları gördüğünüz şekilde. Abi çok görkemli, çok güzel duruyor ya. Şuralara destek koymuşlar. Bazı yerler ayakta durabilsin diyerekten. Şuralara doğru gidelim. Öbür tarafları da göstereceğim. Çok güzel yerler de var. Aa, kedi nereye saklanmış? Nerede uyuyor? Vay. Burada ilerlerde bir yerde köpekler de vardı ama muhtemelen köpekler buraya girebiliyordu. Köpekleri dışarı çıkarmış olabilirler. Görüyorsunuz buradan ileriye gidiş yasak zaten. Buradan bu şekilde. Çok güzel bir alan, çok büyük. Bayağı kapsamlı. Şurası az önce geldiğimiz nokta. Sağ tarafta açıklık, aydınlık olan kısımdan giriş yapmıştım. Burada bir geçiş yeri daha var. Muhtemelen burası da iç tarafın belli bir yere bağlanan kapısı. Burası biraz daha aydınlık. Şu taraftan güneş geliyor. Güneş vuruyor buraya. Smyrna Agora Bazilikası, grafiti, duvar yazı ve resim galerileri. Ama tabi burası da kapalı. Buraya bir yerden giriş var mı yok mu bilmiyorum. Tripod kullanmak yasak, fotoğraf ve video kaydı almak yasaktır diyor. Dokunmak yasaktır. İyi de buraya video kaydını alsan yani herkes görsün abi, ne olacak sanki. <laughs> Video çekiyorum, vlog çekiyorum. Tarihi gösteriyorum. Buradan bir su geçiş yeri var muhtemelen. Eskiden buradan bir su yolu yapmışlardır. Kanal gibi böyle alan yapmışlar.
İçeriği video ve fotoğraf çekmek yasak muhtemelen. Ondan dolayı böyle dışarıda çektiğin zaman muhtemelen kimse bir şey diyemeyeceğini düşünüyorum, demeyeceğini düşünüyorum. Buralarda bayağı bir uzanıyor. Bayağı bir arkaya doğru gidiyor. Bir tarafı iki çeşmeliğe bağlanıyor yukarıya. Yeşildere'nin olduğu yere doğru bağlanıyor. Yeşildere'de su kemeri var. Su kemeriyle bağlantılı alanlar olduğunu düşünüyorum buranın. Bu tarafta mezarlık başına, şu ileriki tarafta dışarı çıktığınızda da mezarlık başına bağlı. Bu bir uç tarafı da. Tepe şöyle. Kamera mamera koymuşlar. Aydınlatmalar var. Burayı izliyorlar. Herhangi bir olumsuzluk durumunda müdahale etme amacıyla. Şu yukarıdaki desenler yılan şeklinde gibi. Evet, az önceki geldiğimiz yer. Burayla alakalı İskender'in rüyası diye bir bilgi yazmışlar. Az önce şuradaki suyu içmeyi bir düşündüm bir nevi ama içmek yasaktır, su içilemez yazıyor. Gelen suların bir kısmı, burada bir delik var. Boş bir alan var. Sular buradan geçiyor. Üzerine taş koymuşlar buradan çıkarttıkları taşlardan. Böyle bir geçiş yeri var. Şöyle alanlar var. Onlar da alandaki yan taraftaki yerler. Su kanalları. Su kanalları ile alakalı bilgi yazıyor burada. Su kanalları bence, dedim ya hani az önce, su kemerleri vardı Yeşildere tarafında. Oraya bağlı olarak. Burası da oraya bağlı olarak bir inşa edilmiş yer. Roma dönemindeki diğer bir su kanalı kısmı. Suların gelip geçmesini bu şekilde sağlamışlar. Kanallar oluşturmuşlar suların akmasını sağlamak için. Muhtemelen burası da bir kanal diye düşünüyorum. Şöyle burada hatta boru var. Buradan gene su geliyor diye düşünüyorum. Burayı onun için yapmış olabilirler. Buralar ıslak. Bu da zaten o dönemden bu yana kanalın burada açık olup suların hala var olduğunu gösteriyor. Zaten şakır şakır az önce su akıyordu gördüğünüzde. Öğrenci grubu var galiba. Çok fazla ses var yukarıda. Şu şekilde bir alan. Hem yerleşim hem tapınak hem de su geçimini, yani suyu bu kente indirip suyla alakalı işlerini yapabilmek amacıyla kanallar açmışlar buralara. Öbür tarafa geçelim bakalım. Öbür tarafta da çekeceğim yerler var. Batı Portiko Bodrum katı burasıymış. Şöyle bir yer var.
Şöyle basamak şeklinde yapmışlar burayı. Böyle çıkabiliyorsun. O dönemde bulunan kalıntılarla burayı basamak haline getirmişler. Şöyle insanlara geçip buradan geçiş yapsın diye. Su kanalını görüyorsunuz. Boylu boyunca uzanıyor. Su da oradan geliyor. Diopantos'u onurlandırma yazıtı olarak Türkçe şekilde burada görebilirsiniz. Şimdi gördüğünüz üzere şöyle eğileyim birazcık, su kanalı. Yani yapabilirsem şu şekilde. Az önce geçtiğimiz yer şurasıydı. Buradan gördüğünüzde boylu boyunca her yerden su akıyor. Su kanalını nasıl yaptıklarını görüyorsunuz. Daracık bir alandan, yukarılardan her tarafından su geliyor. Burası biraz balçık, su akıyor. O yüzden buraya fazla girmeyi düşünmüyorum. Bu alan böyle hep su geliyor. Full. Su kanallarını bu yüzden o şekilde yapmışlar. Yani içme suyu o dönemde yıkanma, temizlenme amacıyla, kullanmak amacıyla bu su kanallarını inşa etmişler diye düşünüyorum. Muhtemelen bu sular da tepelerden, dağ taraflarından, Kadife Kale'nin oradan bir yerlerden geldiğini düşünüyorum. Şuradan çıkıp geldik. O bölgenin üst tarafı. Görüyorsunuz şurada zaten Çankaya'nın katlı otoparkı var. Şurada iki çeşmelik. Yeşildere'nin bir ucu var. Kadife Kale şurada. Tam zaten merkezi konumda. Tepeden de görünüşü bu şekilde. Görüyorsunuz işte bu şekilde koskocaman bir alan. Yani buluntuları ulu orta böyle koymuşlar. Kazı yaptıktan sonra kocaman kocaman yapılar. Muhtemelen şuradaki yapıları gördüğünüz gibi şu yuvarlak yapılar ve diğer yapılarda onlar gibi dik bir şekilde duruyordu. İleride de mezar taşları var anasını satayım. Ne alakaysa. Bakarız oraya da. Şu şekilde yapılar kocaman. Hem bazilika tapınak amaçlı hem de su kaynağı olarak yapının kalıntıları. Şöyle.
Şurada da gene veletler var. Bağırıyorlar. Şu ileride çatılı olan kısma da gideceğim. Ondan sonra zaten yavaş yavaş kapatırım diye düşünüyorum. Burası bu şekilde. Şu ileriki tarafta Osmanlı mezarlığı var. Muhtemelen gerçektir. Gerçek mezarlıktır. Osmanlı kalıntıları, mezar taşları. Burası bir giriş kısmıymış muhtemelen. Bir şekil var ama aslan şekli mi? Aslan şekline benziyor. Böyle bir giriş yapmışlar zamanında. Şu taraftan girebilirsin diye. O dönemden kalmaysa böyle basamak gibi. Bağ bahçe yapısı şeklinde. Priapos. Priapos isminin anlamısa bağ bahçe tanrısıymış. Şu gördüğünüz kısımlar kalıntıların olduğu yerler. Kalıntılar var buralarda. Koskocaman alan. Gepgeniş bir bölge. Osmanlı mezarlığı. Muhtemelen gerçek mezarlıktır. Osmanlıca yazısı yazıyor burada. Mezar taşları. Gördüğünüz yer şurası. Az önce oradan geldik. Az önceki size çekmiş, göstermiş olduğum yerler ise şuralar. Gerçi buraya girmemişiz biz ya. Buraya giriş bulunmuyor muhtemelen de ondan girmemiş olabiliriz. Bazı yerleri kapattıkları için. Full su altında. Su kemerleri yapmışlar. Hep kemer böyle. Te ileride İzmir'de yaşayanlar daha iyi bilir. Su kemerleri var böyle, Yeşildere kemerleri. Yeşildere kemerleriyle buralar bağlantılı olarak inşa edilmiş olduğunu tahmin edebiliyorum. Bu şekilde koskocaman bir alan. Şurası zaten bağ bahçe alanı gibi bir şey. Geç Roma dönemine ait mozaikli yapı. Şu aşağıdaki kısmı görüyorsunuzdur muhtemelen. Şu yakınlaştırdığım yere. Orası da artık su kanalı olarak kullanıyordu muhtemelen eskiden. Yani %90'ı burası su kanalı olarak inşa edilmiş. Şu suyla alakalı inşa edilmiş bir yer. Şu gördüğünüz yerde merdivenler var. Buranın internette tarihçesini bulabilirsem sizler için ekrana bir yere koymayı isterim. Mozaikli yapıları görüyorsunuz. Çok güzel inşa edilmiş. O zaman da çok güzel yapmışlar.
Şuradan yukarıya çıkış için merdiven yapmışlar mesela. Onun haricinde kalıntıların olduğu yer, kalıntıların çıkarıldığı yerler. Buralara bir destek koymuşlar. Yıkılmasın amacıyla. Sadece ziyaret edilip görüldükten sonra geçilip gidilmesi için de şurada yürüyüş alanları var. Parkur tarzında. Şöyle bir alan yapmışlar. Zaten merkeze yakın olduğu için tahmin ettiğimden daha fazla insan sayısı var burada. Öğrenciler gelmişler mesela şuraya. İlkokul öğrencileri öğretmenleriyle birlikte gezip dolaşmak amacıyla. Giremediğimiz yerler de var aşağıda. Şu şekilde. Üst tarafı burası zaten. Çatılarda bazı zaman böyle delikler olmuş. O kalıntılarda zaten. Şuralar hep böyle tümsek gibi. Böyle yukarıya köprü şeyi gibi. Üst geçit gibi böyle. Nasıl derler ona? O tarz bir yapıda yapılmış burası. Kent meclisi. Şu oval şeklinde olan yerler merdiven konulan yer. Merdiven sonradan koymuşlar ama o şekilde olan yer bu şu kısım zaten görüyorsunuz. Orası kent meclisiymiş. Zamanında Romalıların kullandığı meclis kısmı. Meclis bölgesi. Burada tekrardan bir yapı var. Tahminimce aşağı kısımdan su akışı sağlanıyor. Aşağı kısım bahçe böyle giriş kısmı olarak suların kaynak edildiği, suların geçmesinin sağlandığı yerler. Üst tarafta yaşam alanı muhtemelen. Benim tahminimce öyle. Üst tarafta oturulan işte o zaman yapıların olduğu bir bölgeymiş. Kent meclisini gördüğünüz şekilde. Bu az önceki gösterdiğim yer. Burası da bağ bahçe alanı. Yani o dönemin genel bağ bahçe şeklinde açık alan olarak kullanılan yeri diye tahmin ediyorum. Tahminimce zaten internetten de araştırıp bilgileri varsa ufak tefek sizlere bilgilerini aktarmak isterim. Şuradan daha net görüyorsunuz mesela. Çok güzel yapılmış kemerler. Sıra sıra kemerler. Gene videoyu başladığımız yerde bitirmek istedim. Şu şekilde arkamda gördüğünüz yerler. Şu kapıdan, arkamdaki kapıdan giriş yapmıştık. Burası bu şekilde. Gerçekten güzel. Beklediğimden daha kalabalık insan popülasyonu vardı. Daha kalabalıktı. Bence video güzel oldu. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Şöyle söyleyeyim. Gerçekten gezip görülmesi gereken bir yer. Güzel bir yer açıkçası. Bir de İzmir merkeze yakın olduğu için buraya ulaşım da kolay. Tek vesait arabayla Bozyaka tarafından herkes gelebilir diye düşünüyorum. Bu şekildeydi.
Şurası da var diye tahmin ediyorum ama giriş yeri burası değil. Buradan böyle gidiliyor diye tahmin ediyordum. Burası yokmuş. Şurada güvenlik var. Burası kapalı zaten.